Kredinin ön protokolü yapılmış diye duydum. Ama sende hala bir icraat yok.
Henüz onaylanmadı Hilmi Bey.
Sen böyle oturup durursan o da olacak.
Daha önce de söyledim. Maalesef bu konu benim yetkimin dışında. Ömer bu konudaki bütün yetkilerini Demir'e verdi.
Bak hele. Yılanlar canlı avla beslenir. Bir fare yılandan kaçamayacağını anlayınca kendini yere atar ve ölü taklidi yapar. Yılan da farenin ölü olduğunu zannedip onu yemekten vazgeçer. Böylece fare canını kurtarır. Hayvanlar alemine dair verdiğin bu bilgiden kendine bir pay çıkarmışsındır herhalde.
Tabii tabii. Çok iyi çıkardım.
Umarım. Çünkü sabrımın süresi dolmaya başladı artık. İş hayatında her şey karşılıklıdır. Aramızda olanları bir borç, alacak meselesi olarak düşün. Borcun her geçen gün kabarıyor.
Bir yolunu bulacağım. Merak etmeyin.
Bu işi en kısa zamanda çözeceksin. Yoksa sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın. Bilmem anlatabildim mi?
Elimden geleni yapacağım.
Elimden geleni değil, fazlasını bekliyorum. Bir an önce sonuç istiyorum Alev. Sonuç!
Bizim için her şey tamamdır. Teminat mektubunu alabilir miyim?
Tabii ki. Sanırım ufak bir karışıklık oldu. Müsaadenizle.
Tabii.
Neredesin? Nerede?
Ömer, ne oluyor?
Yok Demir. Yok. Teminat mektubu yok.
Nasıl olur böyle bir şey? Belki görmemişsindir.
Ya aldım dosyanın içine koydum ama şimdi yok.
Çantaya koyduğuna emin misin?
Evet Demir. Neyse. Sakin olalım. Ben bir arabaya bakayım. Belki arabada unutmuşumdur.
Tamam, ben de buraları arıyorum. Nerede bu ya? Nasıl olur böyle bir şey?